Artık canını be. Bak çıktı dışarıya. Berat'la konuşur, rahatlar.
İnşallah Nazire.
Efendim?
Ferideciğim, merhaba Eylül ben, nasılsın?
İyiyim, siz?
Ben de iyiyim, sağ ol. Ya sana karşı çok mahcubum. Düğün öncesi hiç ilgilenemedim seninle. O yüzden bugün seni güzellik merkezine götürmek istiyorum. Şöyle biraz bakımlı çık müstakbel kocanın karşısına.
Yok, hiç gerek yok. Teşekkür ederim.
Aa hadi ama. Ben de geleceğim, çok eğleneceğiz. Kırma beni lütfen.
Tamam. Tamam. Çıkarım şimdi.
Tamam canım, görüşürüz.
Kimmiş?
Eylül Hanım. Güzellik salonuna götürecekmiş beni. İlgilenmek istiyormuş. Ya seni de bu halde bırakmak istemiyorum Zühre anneciğim ama hayır da diyemedim.
Ben iyiyim kızım. Aslında birlikte gitmemiz icap ederdi ama işte görüyorsun halimizi.
Olsun Zühre anneciğim. Üzme sen kendini. Ben seni bilmiyor muyum?
Hadi git giyin. Eylül'e de selam söyle.
Tamam.
İzmir'de gelin hamamı yapardık düğünden önce. Topluca gider eğlenirdik. Sonra da güzellik merkezine. Ay sen gelin mi oluyorsun şimdi ya? Çok heyecanlısındır.
Evet.
O nasıl evet öyle? Evdeki durumlar canını sıkıyor değil mi? Cüneyt de böyle senin gibi buruk. Ama söyledim ona da sakın üzülmeyin, hepsi geçecek.
Cüneyt sana anlattı mı?
Dertleştik diyelim. Cüneyt çok endişeleniyor senin için. Cüneyt çok iyi bir insan. Kısa zamanda çok iyi anlaştık. Sanki eskiden beri tanışıyor gibiyiz. Seninle Selim gibi işte. Bence seninle de çok iyi arkadaş olacağız. Hissediyorum. İşte şurası.
Pardon. Efendim Selim.
Feride, biliyorum yine mi diyeceksin ama buluşmamız gerek.
İşim var Selim. Başka zaman.
Olmaz Feride, bu kez konu başka. Lütfen hayır deme.
Gelemem Selim. Sonra ararım ben seni.
Ne oldu? Önemli bir şey mi?
Selim işte her zamanki hali. Önemli deyip duruyor. Ben ararım onu sonra.
E, önemli demek ki. Git sen. Ben randevuyu erteletirim.
Olur mu öyle?
Tabii canım. Ara sen Selim'i, geleceğini söyle. Yalnızlığı iyi bilirim. İnsan bazen arayacak birini bulamaz. Öyle bir başına. Selim'in de arayacak kimsesi yok demek ki. Yalnız bırakma onu, git sen.
Size de ayıp oldu.
Aşk olsun Feride, ne ayıbı.
Feride nerede anne? Odasında da yok.
Eylül'le güzellik salonuna gitti. Bizim yapmamız gereken işleri el alemin kızı akıl ediyor.
Allah Allah. Ne ara çıktı ki haber vermeden?
Kızın suratına baktığın mı var? Bir de sana haber verecek.
Verecek tabii anne. Yani son günlerde iyice bir havalara girdi. Bu evdeki yerini bilsin artık.
Sus artık. Feride geldi.
Kesin Selim'le buluştu. Tam saati.
Sen iyice delirdin.
Merhaba.
Hoş geldin Eylül'cüm. Erken geldiniz.
Gitmedik ki.
Ha. Feride seninle beraber değil miydi Eylül?
Yani seninle buluşacağım diye çıktı evden.
Evet buluştuk ama sonra bir telefon geldi, acil işim var deyip ayrıldı yanımdan. Ben de boşluktan yararlanıp düğün telaşınıza ortak olayım dedim.
Allah Allah. Böyle acil işim var deyip de nereye gider bu kız?
Hayır, insan arayıp bir haber verir değil mi?
Telaş etmeyin bu kadar, gelir birazdan.
Hmm, gelir.
Ha bu arada unutmadan Zühre teyzeciğim, yarın sizi yemeğe bekliyorum eve.
Zahmet etmeseydin kızım.
Aşk olsun, ne zahmeti. Onca iyiliğiniz dokundu, bir teşekkür bile edemedim doğru dürüst. Hem sizi evimde görmek beni çok mutlu edecek. Düğünü de önden kutlamış oluruz böylece. Yıldız, sizi de bekliyorum.
Tabii tabii, gelirsin.
Abla bunu yıkadım, ütüledim, hazır. Nereye koyayım?
Feride'nin odasına koyuver şimdilik. Düğün yatağını yarın sereceğiz.
Çay içeceksin?
Yok, ben almayayım.
Ben bir Nazire'ye bakayım şimdi, bilmez. Ay kusura bakma kızım, biliyorsun işte düğün telaşemiz var.
Olur mu hiç?
Görüyor musun bak? Selim'le buluşmak için Eylül'den ayrıldı. Yıldız. Anne tam da bu saatte buluşacaklardı. Ay ne olur gidip bakalım. Anne bir kere olsun güven bana. Cüneyt'i de çağıracağım.
Dur ne yapıyorsun delirme. Ne?
Abla, bak yine aynı şey için.
Yok Cüneyt'ciğim, ben düğün için aradım. Ya müzisyen meselesini çözdüm ben galiba.
Oh be! <laughs> Normale dönmüş ablam. Şirketteyim. Hadi kalk gel burada konuşalım.
Yok canım, senin gelmen lazım. Şimdi bu grup Bahçeli'de çıkıyormuş da hani oraya gelirsen hem konuşuruz hem de repertuara bakarız filan.
İyi tamam geleyim. Hangi kafeydi? Tamam biliyorum. Hadi görüşürüz.
Ne rol yaptın ama?
Hadi anne hadi yürü gidiyoruz.
Dur kızım evde misafir var.
Ya sen onu bana bırak yürü. Eylülcüğüm bizim acil çıkmamız gerekiyor. Terzi aradı da kıyafet provasına gideceğiz.
<laughs> Tabii tabii. Benim de işlerim vardı zaten. Beraber çıkarız.
Kusura bakmıyorsun değil mi kızım?
Ay olur mu hiç? Siz rahat olun. Bu arada yarın akşam bekliyorum.
Tabii tabii gelirsin.
Çantamı alıp geliyorum.
Benimkileri de alıver.